Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz bugün itibariyle açıklanan, e, aynı şekilde Cumhurbaşkanımızın da açıkladığı e, üç yılda bir milyon istihdam adlı konuyla alakalı sisteme nasıl kayıt olunur? E-Devlet'te üzerinden sisteme nasıl kayıt olur ondan bahsedeceğiz. Onun için öncelikle Türkiye nokta gov nokta tr adresini açıyoruz. E, sisteme öncelikle giriş yapıyorsunuz. Ben burada giriş yapmıştım daha önce. E, T C ve kendinize ait şifrenizi girdikten sonra sisteme arama kutucuğuna B T K yazıyorsunuz. Hemen karşınıza listeleniyor zaten. B T K Akademi Online Eğitim Platformu. E, listeden bunu seçiyoruz. Hemen bunun uygulamasına bize yönlendiriyor. Alt tarafta öneriler kısmına zaten başlığa tıkladığınız zaman hemen size o uygulamaya gitmeniz için bir sayfa gelecek karşınıza. Uygulamaya git butonuna basıyoruz gelen pencerede. Burada öncelikle gelen sayfada sayfa yüklensin. Tabii şu an yeni bir e, duyuru yapıldığı için herkes şu anda giriş aşamasında. Sayfada e, biraz gecikmeler, beklenmeler olabilir. Buradaki onayla butonuna bastıktan sonra kimlik doğrulaması, kimlik e, bilgilerinizi isteyecek sizden. Evet, şu şekilde daha sonra gelen penceremiz bu. Burada E-Devlet'le giriş yap butonuna bastığınız zaman aynı şekilde karşınıza E-Devlet giriş yap butonuna bastığınızda şu şekilde B T K Akademi sayfası karşınıza gelecek. Burada sağ üst köşede bulunan C V Bank, yani öncelikle bir buraya kayıt olmamız gerekiyor bu sisteme. C V Bank butonuna bastığınız zaman da karşınıza şu şekilde bir e, giriş ekranı gelecek. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bir sayfasına yönlendiriyor biliyorsunuz. Adres bir milyon istihdam nokta H M B nokta gov nokta tr adresinde. Burada tabii öncelikle kaydolmamız gerekir. Kaydol butonuna basıp sisteme öncelikle bir kaydoluyorsunuz. Ee, burada sizden eski kimlik ya da yeni kimlik bilgilerinizi hangisini seçeceğinizi öncelikle size soruyor. Biz burada yeni kimlik bilginiz, yeni kimliğiniz varsa yeni kimlik bilgileriyle kayıt butonuna basıp ileri diyoruz. Eğer eski kimliğiniz varsa üsttekini seçebilirsiniz. İleri dedikten sonra T C kimlik numaranız ve T C kimliğinizde yazan seri numarasını burada öncelikle dolduruyoruz.
Evet, burada ben doldurdum. Giriş yap ileri diyoruz tekrar. Gelen sayfada kişinin e-posta adresini, cep telefonunu, yaşadığı şehir ve çalışma şeklini bilgilerini giriyorsunuz. Evet, burada bilgileri giriş yaptım. Ee, bilgileri girdikten sonra kaydol butonuna bastığın zaman şu şekilde bir mesajla sonlandırmış oluyoruz kaydımızı. Kaydınız başarıyla alınmıştır. Sisteme kaydettiğiniz e-posta ile en kısa sürede bilgilendirileceksiniz diye bir mesaj kutusunu gördüyseniz kayıt işlemi bitmiş demektir. Evet, kaydolma sürecinden bahsettik. Ee, daha sonra tabii e-postanıza bilgilendirme mesajı gelecektir ileriki günlerde. Ee, öncelikle bir eğitime alınacak, eğitime alınacak deniyor. Ee, bu kayıt yapan kişilerin. Umarım her şey gönlünüzce olur. İstediğiniz gibi olur. Kanalıma abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler diliyorum.